Sayfamda bazı postlar var. Burada çocukları dinlemekle ilgili, onlara kulak vermekle ilgili anlam içeren bazı videolar var. Ancak gelen yorumlara baktığımda sanki bunu yaptığınızda bir ayrıcalık, bir lütuf sunuyoruz çocuklara. Böyle bir şey yok. Yani çocuklara insana insan olduğu için verilmesi gereken en temel şeyi vermiş oluyoruz. Çocuk diye bir alt kategori yok. O da bir insan. O da duyulmak ister, görülmek ister, anlaşılmak ister. Ee, biz çocuğu dinlediğimizde ona fazladan bir şey vermiyoruz. Yani aksine olması gerekeni nihayet yerine getiriyoruz. Çünkü dinlemek şımartmaz. Bir de böyle bir korku var. Aksine çocuğun iç dünyasını düzenler, yatıştırır, toplar. Duyulduğunu hisseden çocuk daha çok işbirliği yapar, daha çok bağlanır, daha çok güvenir. Ama biz dinlemeyip sus, abartma, bunda ne var, sen anlamazsın dediğimizde işte o zaman çocuğun içindeki o bağlar kopmaya başlıyor. Kendini kapatıyor, geri çekiliyor ya da tam tersi daha çok davranış e, problem çıkarıyor. Aslında hepsi beni duyun çığlığı. Çocuğu dinlemek lütuf değildir.